Buyurmaktadır. Evet. Duha suresinin on birinci ayeti kerimesi. Ve Rabbinin nimetini, nimet, e, nimet ve şükranla an. Yine burada da Allahu Teala konuşma lisanı olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitap ediyormuş gibi görünüyorsa da ayeti kerime bütün insanlaradır. Ey insanlar! Allah'ın insanlar üzerindeki nimetine şükredin. Allah'a kulluk vazifesinde gaflette bulunmayın. Allah'ın verdiklerine rıza göstererek Allah'tan gelene sabredin. Bu alemler geçici, ahiret alemi ise bakidir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i insanların önüne ışık tutmuştur. Artık isteyen bundan öğüt alsın. Bu süreden itibaren Kur'an-ı Kerim'in sonuna kadar okunan sureler tilavet edildikten sonra Allahu Ekber denmesi öteden beri gelen bir sünnettir. Evet.